Selamun aleyküm arkadaşlar. Gündemde uzaya astronot göndermemiz var. Böyle gurur verici bir olay var. Böyle bir mutlu bir olay var ama biz mutluluğu yaşayamadık. Biz bu gururu yaşayamadık ya da buruk yaşadık. Niçin? Çünkü biz uzaya adam gönderme değil, Gazze'ye adam göndermeyi, uzaya adamı değil, Gazze'ye askerlerin gönderilmesini bekliyoruz. Askerlerin olmadı, gönüllerin gönderilmesini bekliyorduk. Bu sebepten dolayı uzaya gidip de Gazze'ye gidemediğimizden dolayı hüzünlüyüz arkadaşlar, üzgünüz arkadaşlar. Onun için bu olaya sevinemedik arkadaşlar. Niçin? Çünkü Gazze bizi beklerken uzayda ne işimiz var? Evet, Allah düşmanın silahıyla silahlanın diyor. Teknolojiyi bize emrediyor ama Gazze bu haldeyken, biz Gazze'ye gidemiyorken uzaya gitmemizin bir anlamı var mı arkadaşlar? Allah Azze ve Celle biz toprağa girdiğimiz zaman uzaya gittiniz mi diye hesaba sormayacak, hesaba çekmeyecek. Gazze'de otuz bin tane Müslüman katledilirken, onların cesetlerini kediler köpekler yerken siz neredeydiniz ey Müslümanlar diye Allah bize hesap soracak arkadaşlar. Onun için hüzünlüyüz, onun için buruk gönüllerimiz arkadaşlar. Gazze'ye gidemiyoruz, uzaya gidiyoruz. Demek ki uzaya gidecek kadar teknolojide ilerledik, ekonomik güce sahibiz. Bu kadar ilimde, bilgi, bilimde ilerledik. Bu kadar ilerlediğimiz halde, uzaya gidebildiğimiz halde Gazze'ye gidemiyorsak bu bizim için nedir arkadaşlar? Gurur verici bir olay değildir. Onur verici bir olay değildir. Bu bizim yüzümüzün, alnımızın karasıdır arkadaşlar. Biz artık ne istiyoruz? Gazze'ye gitmek istiyoruz. Devlet bazında, ordu bazında ya da gönüllü seferberli bazında Gazze'ye müdahale edilmesini istiyoruz arkadaşlar. Şimdi ne diyorlar? Devlet aklı var diyorlar. Devletin bildikleri var diyorlar. Devletin bildiklerini bilmiyorsunuz diyorlar. Doğru mu diyorlar? Evet, doğru diyorlar arkadaşlar. Devletin bildiğini biz ne bilelim? Devlet aklını biz ne bilelim? Ama biz neyi biliyoruz arkadaşlar? Biz Allah'ın bildirdiklerini biliyoruz arkadaşlar. Devletin bildiklerini bilmiyoruz. İstihbaratta değiliz. Devlet aklı yok bizde. Devleti yönetmiyoruz. Ama Allah'ın bize bildirdiklerini biliyoruz. Ve Rabbimiz buyuruyor ki kütübe aleykumul kitalu ve huve kürhun lekum buyuruyor Allah Azze ve Celle. Diyor ki Allah Kur'an-ı Kerim'de size cihatı farz kıldım diyor Allah. Kerih de görseniz, istemeseniz de cihadı size Allah farz kıldım diyor. Böyle bir farz şu an işlenmiyor. Tüm dünyada bir buçuk milyar Müslüman, altmış tane İslam ülkesinin liderleri ve bütün bu Müslümanlar Allah'ın bu emrini çiğniyor ve bu farzı yerine getirmiyor arkadaşlar. Şimdi yok şöyleydi, yok böyleydi diyecekler, desinler arkadaşlar. Biz Allah'ın dediklerini söylüyoruz. Allah'ın bildirdiklerini söylüyoruz. Onlar ne derse desin arkadaşlar. Biz bundan mesulüz. Biz bir din adamı olarak konuşmuyoruz. Bu dinin mensubu olarak konuşuyoruz. Bu dine inanan bir Müslüman, Kur'an'a inanan bir Müslüman olarak konuşuyoruz. Ve bugün bütün ümmeti Muhammed'e Gazze'yi kurtarmak nedir?
Farzdır, cihat farzdır ve biz altmış tane İslam ülkesi Türkiye'de dahil bu cihatı yerine getirmeyerek Allah'ın gazabını üstüne çekiyoruz. Allah'ın gazabını hak ediyoruz. Hepimiz haram işliyoruz arkadaşlar. Kemküm yapmaya gerek yok arkadaşlar. Rabbimizin buyurduğu gibi ve huve kürhül lekum buyuruyor ya, istemeseniz de kerih de görseniz diyor Allah, bu cihatı size farz kıldım diyor. Bu cihat bugün Cumhurbaşkanımıza da farz, bize de farz. Ben Müslümanım diyen herkese farz. Mısır'a da, Suriye'de, Lübnan'a da, Suudi Arabistan'a da farz. Kim bu farzı yerine getirmiyorsa Allah ona ahirette ne yapacak? Belasını verecek. Ama Allah Kur'an-ı Kerim'de sadece bu işi ahirete bırakmayacak. Ve ne diyor Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de yine? İlla tenfiru yuazzibkum azaben elima diyor Allah. Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresinde cihat size farz olduğu halde o cihatı yerine getirmezseniz diyor, size diyor Allah elim verici bir azap göndereceğim ve sizi sileceğim diyor. Ortadan kaldıracağım ve yeni bir topluluk yaratacağım diyor Allah Azze ve Celle. Kime? Bu cihattan kaçanlara. Şimdi ya cihat şöyle ya cihata böyle gidemeyiz, sayımız az, onların İHA'sı var, onların SİHA'sı var diyecekler. Peki senin İHA'n yok mu? Senin SİHA'n yok mu? Senin ordun yok mu? Senin sayın az mı? Çanakkale'de, Kurtuluş'ta bizim sayımız ne kadardı? Düşmanın sayısı ne kadardı? Yedi düvele biz neyle meydan okuduk? Ordularımız donanımlı mıydı? Ne vardı? İman vardı. İman gücüyle ne yaptık? Meydan okuduk. Bugün gene aynı iman var. Ne var artı? İHA'larımız var, SİHA'larımız var. Dünya çapında güçlü ordumuz var. Ne yapmamız lazım? Mesulüz arkadaşlar. Bu cihata ne yapmamız lazım? Kalkışmamız lazım. Bunu da ne yapması lazım? Devletin yapması lazım. Buna başkan, Cumhurbaşkanımızın ne yapması lazım? Karar vermesi lazım. Bizim de onları teşvik etmemiz lazım arkadaşlar. Cihattan kaçamayız arkadaşlar. Sayımız az, bilmem ne az diyemeyiz arkadaşlar. İnfiru hifafen ve sikalen ve cahidu. Silahlarınız az da olsa, çok da olsa, bu iş size ağır da gelse, hafif de gelse diyor Allah, canlarınızla, mallarınızla diyor Allah yolunda cihad edin. Bu sizin için daha hayırlıdır diyor. Bu kadar ayet varken bana şu devlet şunu biliyor, başbakan bunu biliyor, cumhurbaşkanı bunu biliyor demeyin. Allah'ın ayetleri var ve hepimiz toplu olarak haram işliyoruz arkadaşlar. Biz ne istiyoruz devletten? Biz ne istiyoruz, istiyoruz Cumhurbaşkanından? Ya gidip bir topluluk da bir ordu kurup da hurra diye giremesek bile ne yapalım? Bunlara yardım edelim. Ne yapalım? Onlara suyunu, ekmeğini verelim. Bari bunu yapalım arkadaşlar. İHA'mız var, SİHA'mız var ama Müslüman kardeşimize su veremiyoruz. İHA var, SİHA var ama su götüremiyoruz. Bunun ne önemi kaldı arkadaşlar? İHA oldu, SİHA oldu. Allah'a bunun hesabını nasıl vereceğiz? Ne yapalım? En azından bunlara yardım edelim. Ya gidip de bir ordu kurup da giremiyorsak bile, İsrail'le savaşamıyorsak bile ne yapalım? Bu insanlara insani yardım götürelim ya. Onların gıdalarını, onların tıbbi ihtiyaçlarını götürelim. Onları karşılayalım. İHA'mız var, SİHA'mız var ama kardeşimize su veremiyoruz. İHA, SİHA ne olsa, olsa ne olur su veremedikten sonra. Uzaya gidiyorsun, Gazze'ye gidemedikten sonra uzaya gitsen ne yazar arkadaşlar? Allah bunun hesabını sorar. Onun için içimizdekilerine O fanatiklere sesleniyorum. Sakın Allah'ın ayetlerini çiğnemeyin. Allah'ın ayetleri var. Bu kadar Allah'ın ayeti var. Allah cihad emrediyor. Beş aydır bu Müslümanlar orada katlediliyor. Kınamaktan başka bir şey yapamıyoruz. Diplomatik çareler aramaktan başka bir şey yapamıyoruz. Bakın bir şey yapmıyoruz demiyorum. Bunları yapıyoruz ama İsrail'i durduramıyoruz. Niçin? Çünkü rahmetli Erbakan Hoca ne dedi? İsrail güçten anlar dedi. Güç kullanmadığımız için bizi tınlamıyor. Bir buçuk milyar Müslümanı tınlamıyor. altmış tane İslam ülkesini tınlamıyor. Niçin? Güç kullanmadığımız için. Güç kullanmamız lazım ve bunun için de halk olarak idarecileri teşvik etmemiz lazım. Hep birlikte ne yapmamız lazım? Bu olaya sessiz kalmamamız lazım arkadaşlar. Ne diyorlar? Yiyorsa git, sıkıyorsa git diyorlar bize, değil mi? Gazze orada diyorlar. Peki ben gittim. Bir ben miyim Müslüman? Siz Müslüman değil misiniz? Peki soruyorum, ben gittim, benim gibi bin, bin değil bir milyon insan Gazze'ye gitti. Neye yarar? Gazze'de insan yok mu? Bir milyon biz gittik oraya, silahımız yok, tesisatımız yok. Neye yarar biz oraya gitsek? Orada öyle insanlar var ki, öyle insanlar bizim hayatı sevdiğimiz kadar ölümü seven orada Gazze'li vatandaşlar var, insanlar var. Bizlerin çoluk çocuğumuzdan, eşlerimizden ayrılmayı istemediğimiz kadar çoluğuna çocuğuna, eşine kavuşmak için ölümü bekleyen iki milyon orada Gazze'li Müslüman var. Orada adam var, Müslüman var ama ne yok? Silah yok. Silah olmadığı için onlar karşılık veremiyorlar. Silah ve olmadığı için bu hale düşüyorlar. Yani bizim oraya gitmemiz bir çare değil. Oraya gidecek, kim gidecek? Ordu gidecek, İslam ordusu gidecek, tesisatlı asker gidecek. Benim gitmem, senin gitmen bu işi çözmez. Onun için ne yapacağız arkadaşlar? Yasal olarak hakkımızı arayacağız. Sokaklara çıkacağız, mitingler yapacağız. İzinleri aldıktan sonra halkı ve bütün idarecileri cihat için teşvik edeceğiz.